Esselamu Aleyküm değerli güzel kardeşlerim. Günümüz hayırlı ve mübarek olsun. Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de müminleri anlatıyor. Güzel insanlar. Mümin nasıl olur? Mü'minün suresinin ilk ayetlerinde Rabbimiz bu kriterleri bize anlatmış. Gelin hep beraber bakalım. Mümin kriterlerinde neredeyiz? Bismillahirrahmanirrahim. İlk ayet. Kad eflehal mu'minun. Müminler kurtuluşa ermiş olan kimselerdir. Elhamdülillah. Rabbimize hamdü senalar olsun. Peki bu müminler kimlerdir? Kriterleri nelerdir? اَلَّذ۪ينَ هُمْ ف۪ي صَلَاتِهِمْ خَاشِعُونَ. O müminler ki namazlarını huşu içinde, titizlikle, samimi bir şekilde kılarlar o müminler. İbadetlerini samimi yaparlar. Sadece Allah rızası için boyun eğer o müminler. وَالَّذ۪ينَ هُمْ عَنِ اللَّغْوِ مُعْرِضُونَ. O müminler ki boş ve yararsız şeylerden yüz çevirirler. Dünyasına ve ahiretine işine yaramayacak her şeyden yüz çevirirler o müminler. وَالَّذ۪ينَ هُمْ وَالَّذ۪ينَ هُمْ لِلزَّكَاةِ فَاعِلُونَ. O müminler ki zekat vermek için, sadaka vermek için çalışırlar. Zekat vermek onlar için büyük bir zevktir. Sadaka vermek, hayır yapmak, Allah yolunda mücadele etmek. Büyük bir zevktir o müminler için. وَالَّذ۪ينَ هُمْ لِفُرُوجِهِمْ حَافِظُونَ. O müminler ki iffetlerini muhafaza ederler. Hem kendisinin hem ailesinin, nesillerinin iffetlerini de muhafaza eder o müminler. Ve o müminler ki üzerlerindeki emanetleri gözetirler, verdikleri sözleri tam manasıyla yerine getirirler. Emanetlere dikkat, verdiğimiz sözler güzel insanlar. Bunlar çok önemli, müminlik kriterleri bunlar. Sonra yine Rabbimiz namazlarını titizlikle kılarlar. Yine namaz hususunda bir uyarı yapmış. Yani bu ayeti tekrar hatırlatıyor Rabbimiz. Namazlara aman dikkat. Hele namaz kılan kardeşlerim, kıldığınız namazları titizlikle güzel, samimi, sadece Allah için, bir başka şey için değil.
İşte bu kriterlere uyan müminlere işte asıl onlar varislerdir buyuruyor onuncu ayet-i kerimede. İşte bu kriterlere uyanlar varislerdir. Neyin varisi? Firdevs cennetlerinin varisleridir. Mevlam ikram eylesin.